Ama bir kısım araştırmacı bilimsel olmadığı gerekçesiyle yöresel masalları, destanları ve diğer folklor ürünlerini hesaba katmıyor. Oysa uzun ve yorucu araştırmalardan sonra dahi masal, destan gibi folklor ürünlerinin gerçek olmadığı değil, yalnızca tam olmadığı ileri sürülebilir. Unutmamak gerekir ki efsanelerden ve destanlardan yola çıkan birçok araştırmacı canavar olarak tanımlanan yaratıkların gerçekten yaşamış ya da yaşayan gerçek hayvanlar olduklarını saptamıştır. Kimi şaşırtıcı buluşlar insanoğlunun ulaşılması güç olan yerlere duyduğu merakla gerçekleşti. Araştırma ve keşif gezileri ulaşılması güç olan yerlere duyulan merakın pek de yararsız olmadığını gösterdi. Örneğin kısa bir süre önce Kongo'nun içine girilemez ormanlarında dünyanın en büyük maymunu olan dağ gorilinin yanı sıra